Hangisi bak bakalım.
Hangisini yapıyorsun Efe?
Buna yapıyoruz.
Onu mu yapıyorsun?
Evet. Ama e, ben, ben çünkü bu parçaları koymam gerek.
O, oraya değil babacığım, oraya değil, bekle. Oraya değil.
<laughs> Baba yanlış koydum.
Evet bekle bekle Efe. Onu koyma. Babacığım oranın değil o.
Aferin size.
Bu. Bak suda ne?
Efe bunu bunun kafasına koy çocuğun. Saçını, saçını koy.
<laughs> Çok komik.
Çok iyi. Evet çok iyi. Saçına koy konuyu.
Efe neydi onun ismi?
Yaydı. Bak o ne? <laughs> Baba olmaz ki.
Evet olmaz olmaz.
Babamla gelince bunu yapmamıştık.
Evet.
Babam yapabilir mi?
Tabii ki de.
Ama çok fazla var, çok.
Evet.
Bu, baba bunları da yapalım.
Yapalım oğlum, bekle şimdi.
Ama bunlar parçaları koyalım içine. Değil mi?
O.
Böyle koyalım.
Hı hı.
Hadi babana yardım et sen de.
Bu taraf mı?
Değil oğlum. Bakayım bir saniye Efe. Bunu nereye koyuyor? Bak bak Efe buraya koy onu buraya. Hayır çevir çevir biraz daha. Çevir ha öyle. Koy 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 koy. Koy. Aferin oğlum.
Aferin sana.
Diğer kolu.
Evet diğer kol neredeymiş?
Nerede?
Hı.
Koydum.
Aferin Efe, buldu.
Dur bekle Efe şimdi onu aşağıya koyayım.
Bunların evlerini yapalım baba. <gasps> Baba, baba ben, ben yapacağım.
Evet koy oğlum hadi yap bakalım.
Ben yerde yaptım. Ta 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 tam evlerini yapıyoruz.
Tamam buraya koyman lazım. Buraya, buraya, buraya koyman lazım onu.
Onu nereye koyman lazım?
Evet.
Ne?
Buraya koysana.
Buraya.
Ama bu taraf bunun yeri.
Evet.
Bulutları neye koyayım acaba?
Ben buraya koyuyorum da.
Bu tarafa mı?
Hayır. Çevir anneciğim onu.
Bunu buraya koy Efe.
Aferin sana.
Ne tarafa?
Evet, evet öyle. İşte aferin oğluma.
Bitti.
Bunu da buraya koy.
Ne tarafa?
Çevir. Öyle. Evet. Düzelt oğlum şimdi güzelce.
Baba ya.
Olur olur. Heh, yap onu. Aferin oğlum. Dur şöyle bir, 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 biraz daha böyle çek bana doğru.
Baba olmuyor.
Heh. Bunu da böyle çek.
Bakalım almış.
Bak bakalım Efe nasıl olmuş.
Almış.
Aferin size.
Bravo. Çok güzel yaptın.
Bunu yaptık.
Evet.
Şimdilik bunu
Hadi onu da sen yap bakalım.
yok hayır ben yapamam. Yine yapalım. Ama bunu yapalım.
Aferin sana Efe. Çok güzel yaptın. Ne yaptın sen şimdi? Ne o? Yapboz.
Yok ya da yapmadı.
Evet.
Bak bu Efe olsun.
<laughs>
Çınar günaydın.
Çınar itfaiyeci olsun.
El salla.
Bu da
Günaydın.
Bu da e, Adin olsun.
evet. Bu da yukarıda ağaçma.
Evet.
Mavi hangisi? Bak mavi, mavi şu olsun, gözleri mavi ya.
Mavi yok. Ama bu mavi değil, erkek olan.
Erkek mi o?
Tabii.
Mavi erkek değil.
Ha, bir tane kız var orada.
Kız.
Tamam, pardon.
Baba bunu bunu yapalım.
Hayır. Çi, çi, çi.
Aa baba bak bunun kafası var.
Evet. O da ona benziyor değil mi?
Hadi açalım baba.
Ay, ay bunu Çınar yapacak. Bundan sonra açalım, tamam mı?
Ama baba ne olur.
Önce Çınar açtı babacığım. Tamam. Bunu önce bunu yapalım, ondan sonra onu yapalım.
Ama bu ama bunu yapmamıştık biz.
Sen görmedin mi? Hadi yapalım o zaman.
Baba ben yardımı yapacağım.
Baba bak.
Bunu şeysi.
Hadi öyle yap Çınar.
Baba neresiydi bunun yayı?
Önce yere koy Çınar bunları. Böyle yapalım bana doğru. Hadi bakalım.
Çınar.
Ben de hiç yapıyorum.
Evet, sen de yapıyorsun.
Ben yardımı yapıyorum.
Baba bana verir misin? Şey.
Bak tane par yerde parça.
Evet, aferin.
Neresiydi?
Aferin sana Efe.
Baba burasıydı mı?
Galiba.
Baba bak güzel oldu.
Çınar, bunu yapıyorsun sen.
Ben de gö ben de yapıyorum.
Evet.
Ben galiba yapıyorum. Baba verir misin? Bakayım bir. Bakayım. Evet bunun. Baba. Bak yıldız çıktı.
Efe, Efe bana da verir misin?
Ama ben ama ben o bana vermişti. Ama onun çantasıydı. Bu taraf yapıştırdım. O benim. Çok komik.
Baba ben yerde yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Ver. Versene.
Onu dökme. Bu bitsin ondan sonra. Parçalar karışırsa olmaz anneciğim.
Kayasırsa olmaz. Ama bunlar bu tarafa mı geldi?
Evet.
Ama onların da o taraf evleri değil ki, bunların evleri suyası.
Evet anneciğim.
Bak bunlar ikizler de geldiler.
Dur oğlum.
Baba bak bu dedim ben.
Efe bu da tamam. Bu da oldu.
Başka?
Bunu yaptık.
Ben şimdi şimdi yapalım.
Bunu da daha çok.
Ben de yapayım. Ay.
Şimdi şunu yapalım.
Ay bunu.
Bunları bozmayın. Bunları bozmayın. Buraya yapın. Buraya otur. Otur buraya. Heh, bir tanesini aç anneciğim.
Ben açayım.
Hadi yapın onu.
Hayır bu seni.
Bir dakika.
Ben anne o. o.
Anneciğim. Yırtıyorsun. Düzgün açacağım da vereceğim sana, tamam mı? Yırtılmadan. Bunlarla bu ka- şey karışmadan.
Bak işte şimdi bunu yapacağım.
Evet, aferin size.
Ben bunu.
El sallayın bakalım. <laughs>